Selçuk ilçesinde yaşayan Zekiye Dinç ve Kurtuluş Dinç'in kızı, Cumhuriyet Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisi Asmin Dinç'in kardeşi Baver Dinç, üç yıl önce Muay Thai sporuna başladı. Asmin Dinç, kardeşini antrenmanlara götürürken bu spora merak saldı. Muay Thai'ye başlayan ve kısa sürede yeteneği ortaya çıkan Dinç, kırk sekiz kiloda Afyonkarahisar'da katıldığı Minik Yıldız maçında milli takıma girdi. Milli sporcu Dinç, iki bin yirmi üç yılında elli iki kiloda dövüştüğü Dünya Muay Thai Şampiyonası'nda ise ikincilik kürsüsüne çıktı. Başarılarıyla ailesini gururlandıran Dinç, okulların kapanmasının ardındansa ailesine ait tarlada şeftali hasadı yapıyor. Aynı zamanda yirmi beş Ağustos'ta Muş'ta düzenlenecek Türkiye Muay Thai Şampiyonası için hazırlanıyor.
Şimdi ilerimde e, Muş var. Muş'a gideceğim. Türkiye Şampiyonası'na gideceğim. İnşallah Allah izin verirse kazasız belasız orada da birinci olup geri döneceğim. Bir, iş bitmek üzere, yani tarladan çıkıp ringe gideceğim. Ringde e, birinci olacağım. Bunu çok istiyorum. Geçen sene olmamıştı ama bu sene yapacağım.